Arkadaşlar bugün kaleci olmaya çalışıyoruz. Hey Ensar. Senden çalmıyorum ama ben senden daha iyi kaleciyim. Sana meydan okuyorum. Ensar arkadaşlar daha zıplamasını bilmiyor. Ya kardeşim zıplayacaksın işte. Zaten onu izledim. Şimdi bakayım kamera bana çeksin. <laughs> Oğlum ben kendimi görebiliyorum da. Acaba nasıl çekecek? Birisi çekmeli da. Böyle oğlum böyle birisi olmalı. Böyle olur olur. Şimdi arkadaşlar bakın. Ensar kardeşim böyle zıplayacaksın. Öyle değil ya. Böyle değil. Bak bir top geldi ya Ensar. Tamam. Böyle zıplayacaksın kardeşim. Bak bir şey söyleyeceğim da. Bak düzgün zıplamalısın. Bir top bana birisi top atmalı gerçekten. Bak bak. Mesela bu maçı attı tamam mı bana? Böyle yapacaksın. Halı sahada da. Her direkt götüne bak götüne böyle direkt çarpsa bile götü kırılsa bile bir şey olmayacak Ensar. <laughs> Şaka şaka. Ama sen benden şu anda iyisin ama seni geçmeye çalışacağım. Sonra koy bir ya. Nasıl oldu acaba? Abi sen biraz geldi. Bak. Sen bak bir top geldi. Bak şöyle arkadaşlar. Bak şöyle zıplayacaksın. Sen daha. Kardeşim. Halısı, bak seni video izledim. Abin sen de senin abini tanıyorum. Abin tanımıyor ama değil mi? Bak. Böyle zıplayacaksın benim gibi bak. Seni alkışlarla. Sana bedende seni getireceğim. Bak. Böyle yapacaksın. Böyle bir tane de böylesi var. Bu biraz çok zor. Top havadan geldi ya. Ah. Yapamazsın sen. Söyle. Yapacaksın böyle. Bir de size anlatacağım. Arkadaşlar zaten Ensar sana iyi kaleci benden. Ama ben Ensar'dan daha iyiyim. Neden? Ben sonra kendimi geliştirseydim daha iyi olur. Ben sana su topu alayım bir. Bekle. Bak Ensar kardeşim zıplayacaksın. Halı sahada da zıplayacaksın. Bak. Zıplayacaksın halı sahada kardeşim ya. Zıplayacaksın zorundasın. Kaleci ol. Mesela Galatasaray'ın kalecisi. Galatasaray. Bak böyle top havada tek el. Al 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 sana al. Oğlum sen daha onu daha yapmasını bilmiyorum ben. Ay Ensar yapmasını biliyor gerçekten. Bak.
Bak of. Sen düzgün kurtarmalı. Bu video sana 71 abone getirdiğiniz için çok, çok teşekkürler. Bak bu. Ensar bunu yapmalısın gerçekten. Sen yapmalısın. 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 Ya yapamadım bunu. Zıplamaktan sonra yoruldum. Yorulmak yok. Bir de Ensar sana anlatacağım ben. Bak. Bir top geldi, zıplamalısın. Götüne böyle direkt çarptı. Her yerine çarptı. Mesela bir şey olur gerçekten ama götüne çarpsa, sırtına çarpsa bir şey olmaz. Belki sana çarptı. <laughs> Böyle kurtaracaksın kardeşim. Ben geleceğim Beşiktaş'ın kaleciyim. Yine kalecisindeyim. Defansı. Bak şu topu artık dışarı çıktı mesela. Gel. Bak şimdi Ensar. Sana dişim geldi. Kurtaracaksın kardeşim. Kurtaracaksın. Havadan top geldi mesela. Ensar havadan top geldi mesela. Sana meydan okuyorum mesela bak. Havadan top geldi. Öyle değil ya. Bak şöyle. Havadan top geldi. Oğlum böyle değil lan. Nasıl o? Çok havalı. Top böyle havada olmalı ki. Şöyle. Yoruldum zaten. Bak. Ben futbolu kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ayak kaslarını da siz de yapalım. Gel. Ya bu top ne kadar küçük. Bismillah. Arkadaşlar yani şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi arkadaşlar bakın size bir şey söyleyeceğim. İlk ayak kaslarınız mesela şöyle belki. Şunu çıkartayım be. Oğlum şu ayak ne kadar güzel lan. Tamam şimdi açıyorum belki. Bak arkadaşlar mesela böyle ayak kası. Benim ayak kasım var bak. Şimdi ayak kasları çalışacağız. Baksanıza şu ayak kasına. Ayak kasım vardı arkadaşlar. Ben biraz şey ya yeteneksizim diyeyim ama biraz bak. Şimdi bakın bir çekin ben görün. Bak.
Çok ses çıkıyor. Annem kızıyor ya. Annem kızıyor, sizin için çıkıyor. Şimdi oluyor. Hı? Tamam, bak. Bu top. Mesela burası geldi. Burası çok önemli. Bak şimdi bak. Bak rovaşa çekince arkadaşlar mesela şuraya kapıcı. Gel. Aslında bu benim. <laughs> Oğlum bak ben bunu 2 saat dururum. Bak. Bak ben olmaz. Anne ses duyuyor. Şu eşeği taşıyayım. Gel lan. <clears throat> Koca götlü. <clears throat> Bir, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 yapayım. Ayağımı kıtlatayım. Aa, ayağım çok kıtlattı lan. Benim ekran şuraya. Aha sana ekran. Baksana abi. Bam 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 bam. Ya şey ya. Ben yarın okul yok. Yarın video çekeceğim. Yeah. Yarın hem de top oynayacağım ama çalışacağım gene. Sınavdan 32 alınca ben. <laughs> Vallahi oğlum sınavdan 32 aldım. Ya çok çalıştım ya. Emeğimi verdim oraya. Bir de arkadaşlar var görüyor musun? Bak ben çok çalıştım gene olmadı ya. Atatürk'ün gittiği okullarını biliyorum ya. Atatürk'ün gittiği okul neydi acaba? Annelik babalık videosu çekmeyi düşünüyorum bazen. Bazen çekmemeyi düşünüyorum. Yoruluyorum abi bak. Zaten arkadaşlar Ensar'ı zaten biliyorsun, takip ediyorsun, takip ediyorum onu. Zaten o da benim sınıf arkadaşım sayılıyor. Zaten arkadaşlar onun videosu çekiyor, o video yaparsa izlenir, 27 30 izlenir. Ensar video yap abim, video. Video at da. At. Biraz video at. Video bitireceğim. Hadi bitireceğim zaten artık. Arkasını belki yaparım yarın. Arkadaşlar bay bay artık. Ensar'a meydan okuyorum. Ensar ben senden daha iyi kaleciyim kardeşim. Sana söyleyeyim. Sen daha zıplamasın boş ver. Hadi bay bay arkadaşlar. 71 abonedeyiz. Lütfen 100 abone gelir. Hadi bay bay.